Çok eskiler.
Hı hı.
İç içe giriyorlar. Baksana.
İç içe giriyor. Yok, yenisi de giriyor Osman, öbürü de giriyor.
Ya ama bu daha bir
Yani biraz iç içe girmişler, bir ayıralım.
biraz mı?
Biraz sabır isteyen bir olay. Evet. Nasıl çözeceğiz? Dur. Bir şeyini bulsak. Başlangıç noktasını bulsak.
Dur.
Şuradan. Şuradan gelmiş. Şu girmiş. Şu.
Ha, gerdireceğiz.
Şöyle gerdireceğiz.
Ha. Ha.
Şöyle içine koyacağız, değil mi?
Aynen öyle olacak.
Ondan sonra yatağı da onun üstüne koyacağız. Yok.
Aynen öyle olacak. Şu şöyle.
Kenarlarda. Evet.
Koy bakalım.
Öyle bir olacak ki şuralarda hiç yer kalmaması yani. Şimdi. Canım. Bu eni mi boyu mu bu?
Boy, bu.
Bu boyu mu?
Ha, bu şekilde koyacağız bunu.
Hı. He, bu.
Bir açacağız.
Şimdi bu biraz şeydir.
Evet. Ama maalesef.
Birbirini getirirken herhalde ister istemez birbirine gir. Şimdi köstebek girsin bakalım, benim ürünlerimi yesin bakalım. Tamam. Şimdi önce şu pislikleri bir gömelim içine. Bahçenin atıkları. Ha, şunu. Yeter Osman, gerisini toprak dolduralım. Biraz da çalı çırpı da koyabiliriz aslında ama. Şey olur. Fark etmez. Yüzeyden 5 santim 10 santim al. Kaç araba toprak lazım?
Tüh.
En az 10 araba lazım, yok.
Ne 10 arabası? Daha fazla. Bir tane yapalım da aklında bulunsun yani.
İçinde gelmeyecek. Hep o tarafa birikti, biraz şu tarafa çekelim. Etrafını eşit al.
Şey vereyim mi tırman?
Onunla hiç yapılmaz ki, şey yapardık da dalar.
Ben
Oo, Osman doldurmuşsun ya. Maşallah. Kaç araba koydun?
Bu 15. oldu ya.
15. araba. Artık kompost.
Şimdi şeye geçeriz.
Gübre mi koyacaksın şimdi? İki tanesini daha sonra yaparız. Yani şu anda acil değil. Toprak bir su görsün. Baksana şuna toz. İyi yoruldun ha.
Evet ya. Kolunu kaldıracak halim yok vallahi. Şöyle yapayım ya. Oradan ama yok.
Ne yapacağım ki?
Benim şurası için.
O zaman ikimiz birlikte tutup deviremez miyiz? Yani hafiftir o. Gel. Devirelim ya. Gel. Hadi devirelim. Oh, bekleme. O hafif. Hadi bismillah. Hop bak hiçbir şey yok. Devir. Pis gibi. Ama güzel gübre ama. Yani şimdi şey mi diyeyim?
Yani yeme de yanında yatıyorsun.
Ay yok ya artık daha neler. Ben içtim içini. Osman bir araba daha yeter ya. Yani bu sefer de çok olmasın. Ama bir sürü ayrı kotu geldi ha. Eyvah. Ha, o da oldu.
Oh.
Hı?
Ser o zaman getireyim ben.
Hı hı. Bak gübre çok geldi bak.
Evet çok oldu.
Çok oldu ya. Alalım mı lan biraz? Tamam ben alırım ondan. Bu çok.
Nereye atacaksın onu alıp?
Ben şuraya atarım ya. Fark etmez. Ne olur. Toprağı besleyecek. Alırız ön sonra. 10 santim çeker yani. Çöker. Şimdi bu sene böyle olsun. Devirelim bakalım devirebilecek.
Olmaz.
Olmuyor mu? Hı.
Çok ağır.
O zaman benim tarafa mı? Sen al bu benim.
Çünkü sonra onu düzeltemeyiz ya.
Gel tavukları.
He?
Gel tavukları.
Tavukları yerleştireceğim. Tamam, ben zaten şimdi sulama yapmayacağım bugün.
Tamam.
Yarın yaparım, bu yatağı da yarın sularım. Bak şimdi. Bu kerevizleri buradan söküyorum, yatağımıza dikiyorum.
Ha, başladık mı dikmeye?
Evet, yani durmasına gerek yok. Şimdi burada büyüyecekler.
Ay, iyi tamam.
Büyüyecekler, ondan sonra kökler büyüyünce zor olur.
Aynen.
Daha henüz fide halindeyken dikeyim. Bunları buradan bir kurtaralım. Yalnız oraya sulama sistemi kurmamız lazım. Ona da ben bir şey düşündüm. Biraz zor bir olay ama yapılabilir. Canım o kasaya biraz şöyle verip koyabilir misin? Köküne zarar vermeden. Heh, oraya koydum. Şöyle toprağıyla birlikte alıyorum. Alabildiğim kadarıyla. Orada çukurun açıp buraya yerleştiriyorum. Anladın?
Vay be.
Yoksa Osman burada o köstebek bunlar şimdi enginarlar bitti.
Yani işe yaradı yani.
Şimdi sıra bunlara geldi. Yani bunları burada bir buldu mu tamam. Onun için o bulmadan biz bunları alalım buradan. Bunu da çok seviyor biliyorsun. Şimdi şurada 2-3 tane daha var.
Pırasaları da sokuyorum.
Tamam.
Şimdi normalde pırasaları yakın dikmem lazım. Ama olay şu. Sulama.
Ha. Ayşe şöyle yapsak.
Kanalı bozulacak.
Bak bak bir saniye.
Kim ne düşünüyorsun sen?
Şöyle ben düşündüm ama. Şöyle bak hortum şuraya gelip bir tane T ile buradan.
Bakalım kocam ne düşünüyor. Ha ha. Aynısını düşünüyorum. Zaten onu bitiremeyiz de en azından kuralım yerini. Yarın da onu yapalım. Çünkü şimdi mecburi böyle tek sıra halinde dikiyorum. Normalde enginarlar bitti. Kerevizlere geldi şimdi. Hop. Şimdi kerevizlere gelecek. Şimdi şuraya ölçeceğiz Osman.
Tamam.
Arasında aynı mesafe.
Getireyim ben şunu.
Mesafe olsun da. Biraz. Tamam Osman, doldururum zaten. Gel.
Bilemeyiz çünkü kuru. Önce üstten böyle. Dur, tamam. Altına bir daha. Bir araba daha getirelim Osman. Ondan sonra. Onu devirelim.